Güzel söyle.
Sinan.
Doğru söyle.
Sinan.
Hey.
Sence?
Bence.
Bana.
Bana.
Bana, bana.
<laughs> Hayır bana.
Sinan.
<laughs> Sana.
Sinan. Sence?
Bence.
Bana.
Sana.
Moto.
Moto.
Gelir mi?
Gelir.
Sinan. Sinan hiçbir şey atmadılar. Sinan yanağımı sıktılar.
O değil de sana atmıyorlar ha.
Atmıyorlar.
Niye atmıyorlar?
Atmıyorlar. Sabahtan ben yayın da yapmadım. Atmıyorlar. Sinan. Hiçbir şey kazanamadım.
Niye atmıyorsunuz lan?
Sinan.
Paralarım yok. Ay sonu ha, ay sonu o yüzden.
Ne yapayım ay sonu be? Ay sonu diye bir şey mi var?
He, ay sonu değil.
Aman anne. Sinan şunun tadına bak. Ona göre şey yapacağım. Kızlar bana güzel bir şey atar mısınız? Ya Melisa aşkım. Teşekkür ediyorum minik kuşum.
Neyi moto mu at?
Kuat.
Kıva mı? Leziz. Çok güzel olmuş.
Ya.
Vallahi.
Sinan. Sence.
Bence.
Bana moto gelir mi Sinan?
Gelir gülüm.
Gelmiyor.
Gelir.
Gelmiyor.
Gelir.
Sinan.
Gelir.
Hı. Bu ne ya? Ne kadar bu su geliyor hepsini bana atıyorlar ya. Gidip millete büyük büyük atıyorlar. Nerede kırıntı var gelip bana at. Sizin var bin. Atma şunu.
O ne lan?
Atma.
O ne lan?
Atma.
Lan!
Sinan ya, ya mı çekiyorlar?
Chester atıyorlar.
Böyle böyle yaptı bana. Böyle böyle. Böyle yaptı.
Bir daha yapamaz gülüm.
Böyle yapıyorlar. Sinan ben moto istiyorum.
Moto atar mısınız? Kuşlar.
Melis teşekkürler.
Melis moto at. Lan!
Sinan. Tamam ben onu artık şey yapayım.
Bence de. Salçanın tadı nasıl?
Keşke o salçayı buna koymasaydım ben.
Niye?
Ne bileyim ben.
Abi tadı çok iyi.
Ay!
Kız ne diyorsun?
Ay ne bileyim.
Ne yapacaksın sen onu?
Böyle yapacağım.
Tamam. Şey nerede peçete?
Elin yanar, yanıyor.
Şeyi bile pembe ya. <laughs> Şaka gibi.
On numara olmuş ha. Oldu oldu günüm. Bir şey var mı?
Aşkım patates var içinde. Yapıyorum ben bu sporu ya. Sinan. Ne yapıyorsun kuş? Sinan dur. Çok güzel olmuş.
Harbi on numara olmuş. Kapağını kapatayım.
Dur. Biraz patates kalmış içinde.
Aa, o nasıl kalmış lan? Bence çıkar onu.
Ya.
Bir saattir çekiyorum, nasıl kaldı acaba?
Kalsın, bir şey olmaz, tat verecek.
Kalsın, ne olacak?
Sinan.
Bakalım.
Ben yayınıma gidiyorum.
Tamam.
Kapattım bunu da.
Ne olacak?
Nasıl olacak?
Ne olacak yani?
Sıra sende olacak, ne olacak? Sıra sende aşkım.
Hadi. Bence sen yayını aç. Koy buraya.
Ya o da açık kalsın.
Tamam, ben zaten yayın yapacağım şuraya geçip.
Ha öyle mi? Tamam.
Hı hı. Sen hazırla, yoğururken ben seni çekeceğim.
Tamam.
O zaman ben
Sen yürü o zaman.
tripod odada mıydı? Burada mıydı öbürü? Tutturduğun var ya.
Bilmiyorum ki neredeydi o? Ya yeri değişmediyse. Burada yok.
Ya.
Hı hı. Bir şey olmaz, ben bir yere koyarım ya.
Işığın şey
Benim işim yine.
rahat şey olmaz ama.
Olur, ne olur ya. Nereye koysam ki?
Dur bir dakika. Bir saniye.
Nerede yapacağım? Aa burada yapsam. Şuradan.
Tripod burada olabilir mi benim? Küçük var ya böyle. Tripod nerede? Attım. Hayır var ya. Ey tripodu.
Ne oldu? Ne bakıyorsunuz?
Sinan.
<laughs> Ne?
Ben şu an bulamadım da aldım. Ne oldu?
Bunu tavşanlı mı ne?
Tavşanlı.
Bunu böyle mi koyacağım?
Koyucuna.
Ses gider değil mi?
Nasıl yani? Ne yaptı Sinan size gene? Ne yaptın Sinan gene?
Bir şey yapmadım gülüm, ne diyeceğim ya? Her şeyi de sürekli üstüme alıyor. Kötü bir şey yapıyormuşum gibi. İcap edeyim ya.
Ha?
Tamam abi, ben de açtım ya, yiyorum. Şimdi ne diyeceğim ben? Köfte mi yapacağım?
Ha?
Bu yaşta.
He, köfte yapacağım. Benim için bitti, çorbamı yaptım ben.
Çorbanı yaptın sen. Hey.
Hey. Ne yaptı Sinan gene? Sinan ne yaptın kızlara?
Bir şey yapmadım, ekrana baktım. Ne diyeceğim, ne yapacağım gülüm ya.
Bize karışıyor diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Ya.
Seni kandırıyorlar.
Şimdi lafı.
Küsmeyelim. Hiç mi hiç küsmeyelim.
Bunu buraya koyacağım. Evet sayın seyirciler. Öncelikle
Kızlar güzel bir şey atın bana. Ay şimdi Adelina bana küsmüş galiba.
ciddi misin?
Bağlanamıyor diyor. Ciddiyim Allah'ım. Aa kızlar ben bugün parfüm aldım.
O değil de ne kadar yapayım?
Hı?
Ne kadar yapayım?
Çocuklar.
Acı biber salçası.
Küsmeyelim, hiç mi hiç küsmeyelim, kavga etmeyelim.
İyi olur. Bu yeter. Tamam.
Aşk kuşlarım, bana güzel bir şey atar mısınız? Parfüm farmasinin. Öylesine bir baktım, kokusu da güzel.
Sonra <clears throat> bu tuz mu?
Rujum güzel ya, laf yapmayın ya, karışmayın. Radi, teşekkürler aşkım.
Biber.
Of aşkım güzel bir çiğ köfte yaptı, yiyelim ya.
Abi ya bunu yiyen zaten gülüm.
Hı.
Abo köfte baharatı var mı?
O ne?
Köfte baharatı.
Ya Melis, teşekkürler aşkım.
Baharatlar nerede?
Önünde ya aşkım.
Paket olanlar.
Tamam tatlı. Radi teşekkürler. Tatlı hani seninle bir şey konuşmuştum ya aşkım. Buse burada şu an, ona şeye gerek yok kuşum. Buse halledecek. Sinan ban yedi diyorlar.
He?
Ban mı yedin?
Ben mi bayıldım? Ne ettim ki ne ben?
Sinan?
Ne yaptım ki? Bir şey demedim ki.
Ne alaka? Yo bıçağı ben de kullanıyorum.
Ban yememişim ki.
Ne olmuş?
Yayın kapanmış.
Neden?
Bilmem.
Sinan yayının başka bir yer açık değil, değil mi?
Hesabı mı?
Evet.
Yok.
Emin misin?
Eminim kimde açık olacak.
Ne bileyim.
O nasıl oldu lan?
Öyle kapanmaz yayın çünkü.
Kendi kendine nasıl kapandı ki? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Çiğ köfteden <laughs> yazmışlar. Kızlar ekrana çift tıklayın.
O değil de ben de burada bir şey diyorum. Değil.
<clears throat> Ay bugün hiçbir şey kazanamadım ya. Ben yövmeyeyim nasıl çıkartacağım? Yarın da ameliyat olacağım kızlar ya. 20 bin lira istiyorlar ameliyat için. Aşk kuşlarım.
Arkadaşlar bu yedi türlü baharat ne değil?
Bana biraz destek çıkar mısınız?